D J Vuslat.
Yaş ilerledikçe bazı şeyleri oluruna bırakıyor insan. Pek de önemli olmuyor ne giydiğin, ne içtiğin ve nereye gittiğin. Daha az insan oluyor hayatında. Bütün o kalabalığı kapı dışına alıyorsun. Sadece sana iyi gelenler kalıyor hayatında ve yanında. Daha az düşünmeye, daha az sevmeye başlıyorsun. Her şey az ve sade oluyor, içtiğin kahve de öyle. Uzun yollardan yorucu yolculuklar yapmak yerine huzur veren adımlar atıyorsun. Geriye dönüp bakmak yerine ileriye dönük yaşıyorsun. Daha dolu bakıyorsun gökyüzüne. Boş dokunuşlar yerine daha güçlü ve hesaplı yaşıyorsun hayatı ve zamanı. Zamanın değeri arttıkça insanların gerçek yüzünü fark ediyorsun. Artık kendini başkalarının düşüncesine göre değil, canın ne istiyorsa onu yapıyorsun. Şunu neden buraya koydum yerine vazonun yerini değiştiriyorsun mesela. Her şey ait olduğu yeri alıyor böylece. Bunun için birazcık cesaret yeterli oluyor bence. Daha özgür oluyorsun mesela. Daha güçlü ve sil baştan yaşıyorsun hayatı. Alttan alan sen değil, onlar oluyor. Ve sonrası huzur. Yarının ne olacağını kim bilebilir ki? Ve sakın unutma. Sen bugün de varsın, bugün de yaşıyorsun ve böyle iyisin. Keyfini çıkar hayatın. Geçmişin duvarlarına sıkışıp kalırsan, hayallerin başına yıkılır. Ve sen enkaz olarak yaşamak zorunda kalırsın. Ve sen enkaz olarak yaşamak zorunda kalırsın. Eyvallah.